Ha, nerf yediyse ben ne sikim oynuyorum bu karakter o zaman.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hepinizin amına koyayım.
Genelde, genelde güçlü oğlum.
Ya abi. Biz güçlüyüz de Oğuzcan'ın olması işte işte.
Evet arkadaşlar. Video çekiyoruz. Herkese selam verin.
Ha.
<laughs>
<laughs> Hepinizin amına. <laughs>
Kanka dur bakayım, test yapıyorum ya. İçimdeki o heyecanı isteği bir gidereyim ya.
Bakarım içindeki desteği de heyecana da.
Bakayım bakayım güzel şeyse, hızlı yüklüyorsa YouTube'a.
Ha, bin seksen at.
Kısa kısa olursa hızlı yükler.
He?
Ne kadar kısa olursa o kadar hızlı yükler.
Abi bazıları üç dört saat yapıyor Emre abi. Nasıl bir internet var onda? Fiber mi?
Yok, onlar bekliyor kanka. Onların işi zaten oyun atmak amına koyayım. Senin gibi çalışıp gelip atmak değil yani.
Yani o da var.
Oğlum bende bir sürü şey var lan. At zırhı taslağı yok bilmem ne taslağı. Oo, bronz iki, gümüş silke altın. Dönüş emri. Dönüş emri ne?
Kısa kılıç nasıl sizce?
Aa abi ben şeyimi nasıl taşıyacağım buraya ya?
Şey alacağım. Gökçüsü.
İyi de üç binim var benim, beş binim yok.
Ben gümüş alacağız para.
Evet arkadaşlar, karakterimi görüyorsunuz. Carnifex Korşası. Yıldız Delen. Carnifex başlığı. Carnifex çizmeleri. Kargı karakterim üç yüz level. on iki level. İşte üstümü üstümü görüyorsunuz. Arkadaşlarım sağ olsun.